Dostlar, hepinize selamlar. Bugün güzel bir av yaptık arkadaşlarla birlikte. Sefa kardeşim güzel bir ceylan aldı. Ben de bir tane çıkaramadım. Jigden kurtuldu. Sefacığım, seni tebrik ediyoruz. Güzel bir ceylan.
Teşekkür ederim abi.
Yani bugüne kadar burada gördüğüm en iyi ceylanlardan biri.
Teşekkür ederim abi.
Yeni nişanlandı kardeşimiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Sefacığım, duygularını alalım.
Benim için güzel bir tecrübe oldu ama son durumlar kötüydü.
<laughs> Sonradan kopardı, jig kopardı.
Evet. Sonu kötü olsa da iyi bir av oldu.
Güzel bir avdı. Seni tebrik ediyoruz. Daha güzel avların olur inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Şöyle bir abone olursanız sağ alt köşede şöyle bir basarsanız seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese rastgele. Aldım. Ceylan. Hadi canım. Hadi be. Hadi yavrum. Ah çıktı be. Kesti.
Kesti.
Lan Murat.
Kesti mi?
Yok, jig çıktı. Ha, jig geliyor.
Ha?
Jig'i kurtardım Mehmet dayı.
Mehmet dayı gel yardım et gel.
Vallahi jig'i kurtardık.
Ne oldu Murat?
O neydi? Ulan yanmış lan.
Vallahi mı?
Açmış biraz iğneyi yani.
İğne biraz.
Mehmet dayı yardım etmezsen böyle olur işte.
Ya.
Ne oldu?
Tamam.
5 kilo göster.
Tamam ha. Tamam yürü git ya.
Ben de öğreneceğim bunu ya.
<laughs> Hadi maşallah. Akya. Hadi Sefa. Bence Akya gibi duruyor. Girme oraya Özgür, oraya girme. Özgür. Oradan Özgür. Çık oradan. Evet, diz çökmen lazım. Güzel bir yazılıya benziyor. İri. Oo maşallah. Lan bu yazılı değil gibi ha. Ceylan ceylan.
Ceylan. Maşallah.
Harikasın hadi.
Tamam abi. Patlatır mı?
Bence sıkmayın abi. Sıkma. Büyük balık iri. Hadi Sefa, sana güveniyoruz. Şimdi sık kalamanı. İşte bu be. Helal be. Helal be. Dur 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 dur. Abi müthiş ya maşallah.
Çok güzel.
Vallahi tebrik ediyorum Sefa seni. Harika bir ceylan. Muhteşem maşallah. Sefa süpersin. <laughs> Işi çıktı. <laughs>
Pek gezmezler. Hadi bakalım.
Süper ya.
Gördüğüm en büyük yani.
Yani burada ben de evet. Sefa tebrik ediyorum seni. Vallahi süpersin ya. Harika bir ceylan.
Bir heyecan yaptım. Hele elim ayağım.
Yani harika.
Bitirmeden etmeden.
Kesinlikle yani iyi takılmış. Yok yok. Direkt iyi.